T R kanalından herkese merhaba. Yine kısa bir videoyla karşınızdayız. Terra Classic'te gündem Do Kwon biliyorsunuz. Do Kwon artık Amerika'da. Onunla alakalı konuya geleceğiz. Sohbetlerimizle alakalı da Cuma günleri yapıyorduk biliyorsunuz. Bu hafta da e, bir sohbetimizi ertelemek durumundayız. Haftaya inşallah durumlar olgunlaşırsa ilk sohbetimizi yapacağız. Biliyorsunuz sohbetimizi biz konuşmacı arkadaşlarımızla birlikte yapıyoruz. Konuşmacı arkadaşlarımıza danıştım. Bir hafta daha en azından sessiz kalınmasının iyi olacağını söylediler. Çünkü çok fazla sayfa tarafından saldırıya uğradıklarını, tabii böyle taciz anlamında sözlü saldırı aldı. Çoğu kişi, biz de öyle. Biz zaten alışığız ama konuşmacı arkadaşlarımız buna alışık değil. O yüzden böyle bir ara iyi oldu. Zaten yeni bir yıla girdik. Fazla gündem de yok. Tabii biz bu ara gündemler oluyor. Özellikle Do Kwon'la alakalı mesela bir gündem var. Onları da böyle kısa videolarımızla yine sizlerle birlikte olacağız. Bu kısa videolarımıza bir ilgi var. Sohbetler başladığında da ben bu kısa videolara böyle devam edeceğim. Şimdi Do Kwon'la alakalı konuya gelmeden önce bugün üç Ocak iki bin yirmi beş. üç Ocak'ın kripto yatırımcılar açısından bir önemi var. üç Ocak Bitcoin'in doğum tarihi. Bitcoin bugün on altı yaşına bastı. üç Ocak iki bin dokuzda finans dünyasında bir devrimin başladığı tarih olarak kabul ediliyor. Satoshi Nakamoto bu devrimi başlattı. Bunu nasıl yaptı? Bitcoin ağının ilk bloğunu, adı da Genesis blok arkadaşlar, blok sıfır olarak bunu oluşturdu. Genesis blok elli Bitcoin ödülüyle başladı. Ancak bu Bitcoin'ler transfer edilemeyecek şekilde kodlandı. Bu da başlangıç bloğunu tamamen sembolik bir değer taşıyan bir temel olarak bıraktı. Satoshi Nakamoto oluşturduğu Bitcoin ağındaki ilk bloğu üç Ocak iki bin dokuzda başlatarak Bitcoin'in de doğum tarihini belirlemiş oldu. Bugün de Bitcoin on altı yaşına bastı ve gerçekten de finans dünyasında bir devrim yarattı. İşte yüz bin dolara ulaştı iki bin yirmi dört yılında. Amerika gibi dünyanın şu anda süper gücü, en büyük ekonomisi, seçilen başkanı diyor ki Bitcoin'i biz rezerv para yapmayı düşünüyoruz. Hatta Bitcoin'i rezerv para yapan birkaç ülke var. El Salvador bunlardan bir tanesi. Önemli şirketler Bitcoin alıyor. İşte BlackRock öncülüğünde E T F'leri çıktı. Bitcoin E T F'leri, bunun yanına Ethereum E T F'leri de geldi. Yani Bitcoin gerçekten finans dünyasında bir devrimi başlattı. Paranın dönüşümü noktasında işte kağıt paraya dönüşmüştü. Kağıt paranın artık dijitale dönmesi noktasında Bitcoin başak rol üstleniyor. Öncü bir rol üstleniyor. Bu açıdan da üç Ocak tarihi Kripto yatırımcıları, işte kripto piyasa yapıcıları, kripto borsaları ve işte blockchain ile ilgilenen herkes için çok önemli. Şimdi biz bizim için de önemli olan diğer bir konuya gelelim. Do Kwon. Do Kwon artık Amerika'da. Yani bu kesinleşti. Çünkü Karadağ'da mı, Amerika'da mı, ne kadar Karadağ'da tutuluyor, acaba işte Trump'ın otelinde Trump'la görüştü mü, Elon Musk da orada var mıydı vesaire, böyle tabii ki gündemler vardı, böyle konuşmalar vardı. Şu belli ki artık Do Kwon Amerika'da. Karadağ'dan mı Amerika'ya geldi? Zaten Amerika'da mıydı? Bence artık bu noktada bunların çok bir önemi yok. Do Kwon dün Amerika'da, Manhattan'da hakimin karşısına çıktı. Bu bir ceza davası. Öncelikle bunu söyleyeyim. S E C ile T F L arasında yapılan dava bir idari davaydı. Burada şirketle alakalı konulardaki durumlar, yani şirket burada yargılanıyordu. Aynı zamanda da bu şirket yöneticisi olduğu için Do Kwon da burada sorumluydu. Burada S E C ile T F L arasında bir mutabakat sağlandı ve tamam dedi T F L, biz dedi hatalarımızı kabul ediyoruz. Bunun karşılığında bu tazminatları ödemeyi kabul ediyoruz dedi. Aynı şekilde Do Kwon da şahsi olarak tazminat cezasına çarptırıldı. Bunu kabul etti. Aynı zamanda Luna Vakfı'ndaki görevleri, işte T F L'deki görevleri olarak da imzaları attı o mutabakat metinlerinde. Do Kwon'un Karadağ'da olmasına rağmen o mutabakat metinlerinde imzasını gördük. Bunları herhalde avukatlar aracılığıyla yaptı. Dün Do Kwon hakim karşısına çıktı. Hakim Do Kwon'u kripto dolandırıcılığı ile suçladı. İnsanları kandırmakla suçladı. Tabii Do Kwon bu suçlamaları reddetti. Manhattan'daki binada, adliye binasında bir gazeteci var Amerika'da. Oradaki bütün davaları kontrol eden bir gazeteci bu. Onun notlarından anladığımız Do Kwon'un çok rahat olduğu, hatta avukatlarıyla konuşurken güldüğü, hatta bu suçlamalar yapıldığında tebessüm ettiği ve bunları katiyetle reddettiği, böyle bir şey olmadığı, kimseyi dolandırmadığını söylediğini söyledi. Do Kwon rahat gözükmüş, yeşil bir kazak, gri, yeşil desenli bir kazakla hakimin karşısına çıkmış. Tabii bu detaylar da geliyor. Ancak fotoğraf yok. Yani fotoğraf kesinlikle paylaşılmadı. Ve duruşma sekiz Ocağa ertelendi. Hızlıca bir duruşma olacak. Hatta Do Kwon ve avukatları gönüllü olarak tutuklu kalmayı kabul etti. Böyle bir haber de var. Yani hakim şu anda bir suç isnat edemiyor. Ancak Do Kwon ve avukatları, tabii o gazeteciden bizim bunları ayırdığımız notlar bunlar. Do Kwon tamam gönüllü olarak ben zaten adam iki yıldır tutuklu. Yani Karadağ'daki sahte pasaporttan dolayı dört ay ceza almıştı. Onun ötesindeki bu süreç işte iade süreci vesaire neredeyse tutukluluk süresi devam ediyor. Şimdi Do Kwon'la alakalı ne olacak? Anlaşılan o ki süreç çok uzun, uzun sürmeyecek. Yani önümüzdeki günlerde Do Kwon'un akıbetini öğreneceğiz. Çünkü çok kısa bir tarih sonrasına sekiz Ocağı bir duruşma daha konuldu. E sonuçta adam şu anda tutuklu, cezalı alacak mı almayacak mı belli olmadığı için bu süreç hızlıca gidecek. Şimdi burada yüz otuz yıla kadar bir ceza istiyor savcı. Hatta şu da var o notlar arasında. Savcılar biz böyle bir işte kripto dolandırıcılığını yapmış bir kişiyi buraya iadesini büyük bir mücadeleyle sağladık diye bununla övünüyor oradaki savcılar. Tabii şimdi mahkeme ne olacak? Bunu göreceğiz. Burada şimdi iki görüş var. Bir görüş diyor ki Do Kwon kesinlikle serbest kalır. Yani bu sosyal medyadaki görüş arkadaşlar, böyle hukuki falan bir görüş değil. Çünkü işte gerçekten Trump'la görüştüğünü düşünenler var. Gerçekten önemli kişilere temas ettiğini düşünenler var. Bunun bir oyun olduğunu düşünenler var. Ve bunun artık son sahnesinde olduğumuzu düşünenler var. Bunlar diyor ki artık diyor her şey diyor yolunda gitti. Do Kwon da bir şekilde durdu durdu durdu. Trump'ın başkan olduğu bir Amerika'da hakim karşısına çıktı. Bu sebepleri de bir araya getirdiğimiz zaman aynı zamanda da S E C ile T P L arasında yapılan mutabakat. E böyle bir mutabakat yapılmış. Burada bir tazminat cezası ödemesi var. Sen bunu neyle suçlayacaksın? Yani sonuçta herkes alan bunu kendi bilerek aldı. Tabi burada Luna ile alakalı değil de aslında U S T ile alakalı sıkıntı yaşayacak Do Kwon yaşarsa. Orada da çünkü sabitliğini garanti altına alması gerekiyordu ve bununla alakalı da sözler vermişti. Bunları hakim ona soracaktır. Do Kwon da savunmasını yapacaktır. Bu noktada yani kabahatliydi ve bu kabahatinin karşılığını ödedi. Hatta zaten tutuklu kaldığı bir dönem var. Bunlar da göz önünde bulundurularak serbest bırakılır diye düşünenler var. Bunların sayısı az değil. En az bir bu kadar da yani yüz otuz yıla kadar bu adamın hapsi isteniyor. Birçok insan gerçekten dolandırılmış, paralarını kaybetmiş. Güney Kore'de idam edilen, yani kendini intihar edenler var bu çöküşten dolayı. Hatta Güney Kore'de bu yüzden Do Kwon'un ceza almasını istiyor. Hani ona iade edilirse o da o yargılamasını yapacak. E, hal böyleyken, bu kadar da ortada mağduriyet varken, insanlar mağdur olmuşken, insanlar intihar etmişken bu adamı bu kadar kolay bırakmazlar.
Düşüncesi var. Bir kenarda da bu var. Yani bu da az değil. Kesinlikle ceza alacağını düşünenler de var. Şimdi şöyle bir yol var. Ceza alacaktır bence de kesinlikle. Ancak bu cezanın miktarı ne kadar olacak? Tutuklu kaldığı süreye sayılacak tarzda bir ceza mı olacak? Tazminata çevrilecek tarzda bir ceza mı olacak? Ya da C Z'nin aldığı gibi gerçekten hüküm giymesini gerektirecek tarzda bir ceza mı olacak? İşte dört aylık bir ceza mı olacak C Z'nin aldığı gibi ya da Sam Bankman'ın aldığı gibi çok uzun süreli bir ceza mı olacak? Bunları takip edeceğiz. Do Kwon niye önemli? Do Kwon bir haber arkadaşlar şu anda bizim için. Mesela bir haber olduğu için bizim için önemli. Bakın bütün sayfalarda Do Kwon haberleri geçti dün. Yani önemsiz bir isim olsa bu haberler geçmez. Cointelegraph olsun, bütün Bitcoin sayfaları olsun. Hatta CoinMarketCap'te şu anda en popüler hashtagler arasında Do Kwon da var. Ki o kadar tweet atılmamasına rağmen o Do Kwon hashtag'i oraya çıktı. Onu oraya çıkarttılar. Yani Do Kwon hala gündem. Çünkü önemli bir blok zincirin sahibiydi. Önemli bir kişiydi. Çok fazla bu kişiler yok arkadaşlar kriptoda. Tamam, çok fazla kripto para var. Ancak isimsel olarak baktığınız zaman çok fazla yok. İşte bakın kim var bir çırpıda söyleyebileceğimiz. C Z diyorsun, Justin Sun diyorsun, Vitalik diyorsun. İşte Elon Musk'ı katıyorlar kripto ile ilgili diye. İşte Michael Saylor Bitcoin tarafında. Var mı arkadaşlar bu kadar bilinen insanlar? Popüler ön planda yok. O yüzden Do Kwon'da bir haber olarak gündemde. Çünkü çok büyük bir çöküşe sebep oldu. Burada gerçekten suçlu muydu veya suçsuz muydu, mağdur muydu? Bir saldırı mı aldı gerçekten? Şimdi karanlıkta yapılanlar bir gün aydınlığa çıkacaktı diyor Do Kwon. E çıkarsın şimdi aydınlığa. Yani aldıkları saldırıları şimdi hakime anlatsın. Yani biz diyorduk ki F T X, Sam Bankman bunlar bu çöküşe sebep oldu. Hani belki idari yargılamada sen bunları bahsetmedin şirket olarak, Terra olarak, T F L olarak. Ancak şimdi seni adam suçluyor. Ceza yargılaması var. Direkt sana diyor ki sen dolandırdın. Sen de mağdursan, gerçekten bir saldırı aldıysan e bunları anlat. Bu savunmanı yap. Bu savunmalar yapılacak ama hangi çerçevede yapılacak? Çünkü bazı şeyler gizleniyor. Bazı şeyleri söylemiyor. T F L de söylemiyor. Do Kwon da söylemiyor. Bakalım söyleyecek mi? İşte söylememesi insanları düşündürüyor. Diyorlar ki demek ki bazı anlaşmalar yapıldı. Bunlar da sessiz kalıyor. O yüzden de bu artık çıkar diye. Bize göre lunc ve U S T C'ye gelelim. Bizi ilgilendiren kısmı. Do Kwon'un serbest kalması kısa vadede lunc ve U S T C'yi çok yükseltir. Luna'yı da aynı şekilde yükseltir. Aynı şekilde Do Kwon'un ceza alması kısa vadede lunc, U S T C ve Luna'yı Olumsuz anlamda etkiler. Kısa vadede muhakkak etkileyecek. Çünkü bir haber değeri var. İnsanlar bunu her ne kadar şu anda Do Kwon'un Terra Classic'te bir bağı, doğrudan bir bağı olmadığını biz bilsek bile insanlar bunu böyle okumaz, piyasa bunu böyle okumaz, haberi kullanır olumlu veya olumsuz anlamda. Orta ve uzun vadede ise yani Do Kwon'un ceza alması çok bir etki yapmayacak lunc ve U S T C için. Hatta sürecin artık bitmesi ve bunların bizim gündemimizden çıkması olumlu olacak. Çünkü artık Do Kwon, T F L gerçekten gündemden çıkacaksa çıksın bir an önce ki yeni isimlere bakalım. Çıkmayacaksa da, hani serbest kalacaksa da bu süreçler tamamlansın ki bakalım sonrasında sahip çıkacak mı çıkmayacak mı ya da bir parçası olacak mı olmayacak mı? Zaten resmiyette şu anda dışarı çıksa bile, hani ceza almasa bile resmiyette Do Kwon ismiyle lunc, U S T C ve Luna'nın yanına bile yaklaşamaz. Yani Do Kwon ismini kullanarak. Arka planda topluluğun bir üyelerinden birisi olabilir. Tamamlayayım Do Kwon'la alakalı konuyu. Luna tarafını da artık çok etkilemeyecektir. Çünkü Luna tarafı da artık merkeziyetsiz oldu. Hani T F L'den çıktı, Do Kwon'dan çıktı. Ancak dediğim gibi kısa vadede muhakkak etkileyecek. Orta ve uzun vadede bizim için önemli olan kim bu zincire sahip çıkacak? İşte şimdi orada gerçek anlamda Do Kwon olsun, T F L olsun bunlar devreden tamamen çıkarsa gerçek anlamda o destek verecek olan kişiler burada devreye girecektir. Burada F T X çöküşüyle de Terra çöküşünü ayrı tutmak lazım. Amerika'nın bakışına da ayrı tutmak lazım. Bakın F T X'te çok başka mağduriyetler oldu. Bir kripto para borsasıydı. Orada bildiğin insanlar, bütün kripto paralardaki yatırım yapan insanlar etkilendi. Ve çok büyük mağduriyetler oluştu. Hatta F T X'e kayyum atandı Amerika'da. F T X'in bütün yöneticileri kaldırıldı, atıldı ve kayyum atandı. C E O'larını hapse attılar. Birçok kişi ceza aldı. T F L'de, yani Terra'da öyle bir şey olmadı. Kayyum falan atanmadı. T F L'de ben iflas ediyorum dedi. İflas tasfiye işlemlerini yaptı ve üzerindeki davalardan da şu anda bir şekilde kurtuluyor. Konu kapanıyor. Yani S E C tazminat cezasını kesti. Tamam dedi. Bana ne dedi. Kim hüküm giyecek giymeyecek beni ilgilendirmiyor. Bunları o yüzden ayrı tutmamız lazım. En azından burada bizim okuduğumuz, size burada söyleyebileceğim bilgi, yani yorum, bu süreç demek ki kısa sürecek. sekiz Ocak duruşma. Orada belli şeyler netleşir. Sonra bir duruşma daha, belki sonra üçüncü, dördüncü duruşmanın olacağını sanmıyorum. Çünkü bu çok uzun sürmeyecektir. Tabii orada iddia makamı, savcılığın suçlamalarını delillendirmesi ve buna karşı Do Kwon'un cevapları, bununla alakalı detaylandırmalar olursa, hakimin kanaati oluşmazsa bu biraz daha uzayabilir. Ancak ben çok uzayacağını sanmıyorum.
Artık iki bin yirmi beş yılının böyle ilk üç ayında bütün konuların çözüleceğini ben düşünüyorum. Buradaki tabii Do Kwon davasını Terra ve S E C arasında yapılan mutabakat da etkileyecek. Oraya da bir pencere açacaktır Do Kwon. Bakın biz orada anlaştık diye. Bakalım gelinen noktada bizi nereye götürecek? Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu hafta da sohbetimiz olmayacak. Haftaya artık konuşmacı arkadaşlarımızla değerlendiririm. Onların çünkü motivasyonu önemli. Ben burada kendim de anlatabiliyorum. Ancak konuşmacı arkadaşlarımızla beraber istişaremizi yapacağız ve güzel bir şekilde tekrar sohbetlerimize de başlarız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.